Herkese merhabalar. Bugün Pinoo'nun kodlama ve robotik eğitim setini inceleyeceğiz. Hadi kutumuzu daha yakından inceleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kutumuzu açalım. Pinoo kutumuzu. Kutumuzun içinde bağlantı kablolarımız var. Pinoo'ya takılmak için U S B kablolarımız var. İçinde modüllerin isimleri yazan bir kartlarımız var. Ve kutumuzun içinde. Ve burada modüllerimiz var. Ben bu modülleri masaya çıkartıyorum daha net görünmesi için. Evet arkadaşlar, kutu içeriğimiz bunlar. Şimdi bunlar ne görelim. Bir adet hareket algılama sensörümüz var. Bir adet joystick modülümüz var. Bir adet ekranımız var. Bir adet mesafe algılama sensörümüz var. Bir adet eğim darbe sensörümüz var. Bir adet su sensörümüz var. Bir adet potansiyometre modülümüz var. Bir adet Bluetooth modülümüz var. Servo motorumuz, servo bağlantı modülü ve servo motorun kafaları var. Ana Pinoo kartımız var. Burada ısı ve nem sensörümüz var. Burada ışık algılama sensörümüz var. Burada kırmızı, sarı ve yeşil olmak üzere üç tane L E D modülümüz var. Bir adet çizgi izleme sensörümüz var. Bir adet dokuz volt başlığımız var. Bir adet buton modülümüz var. Ve toprak nem sensörümüz var. Ve yanında gösterdiğimiz gibi bağlantı kablolarımız var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarla görüşmek dileğiyle.